Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, başlıktan anladığınız gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün öyle bir şey yakaladım ki siz bile inanmayacaksınız arkadaşlar. Ama inanacaksınız bu videoda. Arkadaşlar bu videoda tam turnuvada 6 kişi vardı. Eski bir yayın bu. Eski böyle bir yıl önce 2 yıl önce çekilmiş bir yayın. Arkadaşlar ne olur abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Berat Ali, Laz, kendini müzisyen Barış Bara, YBC ve Garloş. Garloş mu bilmiyorum. 6 kişi de Nulls kullanıyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz videoda arkadaşlar. Hadi hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz arkadaşlar. Berat Ali 0 kupa. Hepsi 0 kupa arkadaşlar. Görüyorsunuz boğu var. Kupa 0 ama boğu var. Canlı yayını izleyenler nasıl bunu görmedi ben de bilmiyorum. Arkadaşlar hemen inanmıyorsanız bana hemen diğer detaya geçelim. Arkadaşlar burada gördüğünüzde arkadaşlar Berat Ali'nin altın meka boğusu var. Hemen üçüncü detaya geçelim. Evet arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi bana inanmayanlar hemen bir buraya ekrana bakabilir mi? Savaşçılar 32'ye 32 ve hepsinin yıldız gücü var. Maxlanmışlar ve hepsi de bir rütbe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nulls oynuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Nulls Brawl Stars oynadılar arkadaşlar. Berat Ali Laz ve YBC arkadaşlar. Turnuvada 30.000 TL'lik turnuvada arkadaşlar. Gördüğünüz yalan değil arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.